Ben senin önüne diz çökerim.
Ne olursun bana yeni bir bebek bul.
Bu domates ya pazarda satılıyor. Gider alırım sana. Ulan çocuk bu çocuk.
Melek yüzlüm, seni çok seviyorum. Seninle yaşadığım her gün benim için bir hediye.
Mukadder, Beyza'nın karnının giderek büyüdüğünü fark ettikçe, başlangıçta sevincini gizleyemese de, zamanla gerçeklerin çok daha farklı olduğunu öğrenmesiyle dünyası başına yıkılacaktır. Bu acı gerçekle yüzleştiğinde Beyza'ya olan tutumu hızla değişecek, daha önce gördüğü her şeyin başka bir anlam taşıdığını fark edecektir. Cihan ise Hançer'in masumiyetine dair şüphelerinin yersiz olduğunu ve ona iftira atıldığını anlamış olacak. Bu gerçekle birlikte Hançer'in gönlünü kazanabilmek için büyük bir çaba harcayacak, geçmişteki yanlışlarını telafi etmeye çalışacaktır. Beyza, umutlarının tek tek suya düşmeye başladığını derinlemesine hissedecek. Artık her şeyin farklı bir yoldan ilerlemesi gerektiğini anlayacak ve Cihan'a bebeğini kaybettiğini söylemek zorunda kalacaktır. Bu gerçekle Beyza bir şekilde bu konuyu kapatmayı, bir daha gündeme getirmemeyi hedefleyecektir. Fakat Yonca'nın Derya'ya söyledikleriyle birlikte Beyza'nın maskesi bir anda düşecek. Zamanında bu durumu abarttığı için Beyza artık acı gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalacaktır. Mukadder ve Cihan, Hançer'in değerini tam anlamadan önce bu olayları yaşamalıdır. Beyza'nın gözünde bile Hançer'in değeri aslında çok farklı bir seviyeye gelmişken onların bunu fark etmesi gerekecek. Bu süreç her bir karakterin kendi iç yolculuğunda büyük dersler almasına neden olacak. Eğer siz de bu karmaşık ilişkilerin ve dramın nasıl evrileceğini görmek istiyorsanız, videomuzu beğenip düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Derya ve Yonca, öğrendikleriyle birlikte olayları her yönüyle analiz ederek tüm yaşananları izleyicilerine aktaracaklardır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere, sağlıkla kalın. Umarım beğenirsiniz.